Aha vallahi geldiler. Vallahi geldiler. Aa! <laughs> Oğlum buradalar lan. Vallahi yakaladım. Speed.
What the hell is he on a scooter?
Evet geliyor. Çok hızlı geçecek. Geldi. Speed. Speed in the Turkey. Welcome to Turkey Speed. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an Speed Türkiye'de. Vailant'ta. Vailant'ta bayağı bir eğlendiler. Oyuncakları, makineleri deneyimlediler. Şimdi motor ekibiyle beraber buradan gelecek. Ben de onlara katılacağım, <laughs> yollarını geçeceğim. Vallahi adam Türkiye'ye geldi, kaçırmak istemedim. Eğlenceli olur diye düşünüyorum. Dalgası güzel oluyor Speed'in. Vallahi şu an yoldalar. Telefondan takip ediyorum yayını. Birazdan geliyorlar. Ben de onların arkasına katılacağım. Bakalım nasıl olacak. Nasıl başka yerden çıktılar ya? Aha vallahi geldiler. Vallahi geldiler. Aa! <laughs> Oğlum buradalar lan. Vallahi yakaladım. Beyler Speed burada. Aa! <laughs> Oğlum Speed yanımda lan. <laughs> Ekip çok iyi. Vallahi denkleştim. Kayıttayız değil mi lan? Vallahi kayıttayız. Arkadaşlar Speed önümde. <laughs> Aa! Oğlum! <laughs> Çok iyi lan.
Oğlum bu ne lan amına?
Aa, frenleri bitik, ondan biraz korkuyorum. İnşallah kazası belası bir grup sürüşü olur. Oğlum Speed önümde lan. <laughs> Çok iyi. Aa! Bir de her şey çok hızlı ilerliyor ya. O daha da heyecanlandırıyor olayı. Vallahi denkleştim ya. Kaybettim sanıyordum grubu. Oğlum Speed önümde lan. Anasını satayım. <laughs> Dünyanın bir ucunda yaşayan ünlü herif. Çok eğlenceli.
Eyvallah. Vallahi kamerayı, mikrofonu şarja taktım adamın bir alanda geldiğini görünce direkt ekipmanları ayarlayıp çıktım. Dur yanına gideceğim. Abi çok iyi ya. Bunu da yaşamadık demeyiz. <laughs> Arka frenim sıfır neredeyse. Ön frende şu an %30 falan var. Şeyleri değişmem lazım bir an önce. İsmini unuttum, balataları. Evet. Şu an ishowspeed Silahtarağa Tüneli'nde. Ne alaka? Onu ben de bilmiyorum. <laughs> What the fuck bro? What the fuck? Dur dur dur, Speed'in yanına gideceğim. Wow! Oğlum Speed yanımda lan şu an.
Riske atma oğlum kendini, yavaş, arkada kal. Dostum bak, yaklaşmayın.
Bir kes sesini be. Biz Speed'i bir kere gördük, bir daha mı göreceğiz aslında? Evet, çekim motoru da burada. Sony kamerayla çekim yapalım. Speed!
Dostum yapma.
Ya gerizekalı bir şey mi yapıyor sanki? Yanında duruyor sanki.
What the hell is he on a scooter?
Team Speed! Speed in the Turkey! Welcome to Turkey Speed! Motorcycle team here.
Ooh, I think I'm cooking.
Ama harbi tehlikeli bir sürüş ya. Çok hızlı gidiyor herkes. Ananı satayım. Çok fena otobüse girdim. Şu an nereye gittiğime dair hiçbir fikrim yok.
Wait, instead of a bike, what if I drove a scooter? What if I drove a scooter and Slips had a camera on his back?
Bize duruyorlar mı? Duruyorlar.
<laughs> Abi olaya bak. Bismillah. Let's go baby.
Kardeşim yakın sürme, gözünü seveyim lan.
Sürmüyorum, siz geliyorsunuz.
Kardeşim yakın sürme, gözünü seveyim lan.
Oh shit. Kes sesini be. Oğlum istemsizce tünele girdim lan. Wow. <laughs> Yanlışlıkla tünele girdim anasını satayım. Yapma. Wow. <laughs> Oğlum çok iyi. İnşallah yakından çekim yapabilirim size ya. Kameraya bir ara bir baktı. Konuşmadı ama. Yıkılıyor ortalık, yıkılıyor. Thunder için gözünü seveyim bak. Geride kalmayalım adamlardan. Motordan bir farkı yok reis. Yol çok kötü, şu tünel bir bitsin de güzel bir yol asfalt çıksın karşıma. <laughs> Speed kamera. Oha çok ileri gittiler. Ananı. Yayın hala açık lan, doğru. <laughs> Bir yandan yayını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mükemmel bir hizmet sunuyoruz size. Bunlar ayrıldı. Biz buradan devam devam. <laughs> Hem fast ride oldu sizin için de güzel bir video çıktığını düşünüyorum şu an. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bak bu heyecanı size başka yaşatan olmayacak büyük ihtimal YouTube Türkiye'de. iShowSpeed'e misafirperverliğimizi gösteriyoruz. Kesinlikle misafirperverlik sapıklık değil. Önümdeki Burak abi Spider-Man'den anasını satayım. Şimdi fark ettim.
Burak abi. Aa, kaza olmuştu. Ah be. Şu an CZN Burak önümde, ne alakaysa anasını satayım. Herkes çok agresif. Selamünaleyküm Burak abi. Selam. Ama ben yavaş sürüyorum. Nasılsın abi? Ben de iyiyim. Ya yine yeşil yandı anasını
He find it. Bro, he found turkey.
satayım. Evet, CZN Burak Etiler şubeye geldik. Burada herkesi şutlayacaklar şimdi. Bir tek Speed girecek.
Kanka geç beni. Müsaade et adamlara.
Bu kadar, en fazla bu kadar yaklaşabildim. <laughs> İçeri girdi. Abi yapmayın ya. Abi ne yapıyorsunuz? Hey hey hey! Ne gerek var saçma sapan mevzularda. Skuturu fark ettim, son anda çektim. Benim malıma zarar gelmesin boş kavgalar yüzünden. Gerek yok aga. Zor aldık zaten. Arkadaşlar şu an fena bir kalabalık var. CZN Burak Etiler şubesine geldi. İçeride yemek yiyor. Yaklaşık 20-25 dakikadır falan. Biz de burada aç aç bekliyoruz. <laughs> Çok fena bir yoğunluk var. Hatta tartışma, kavga falan oldu az önce. Polis falan geldi. Ya biraz fazla kasıyorlar. Şurada herkes eğlencesine baksın. Gidecek adam zaten. Millet çok gereksiz sahipleniyor. Motor grubu burada. Kovmazlarsa beni tekrar gruba katılmayı düşünüyorum. Birazdan çıkıyor. Bayağı kalabalıklaştı giriş. Katılmayı deneyeceğim ama polis eskortluk yapacakmış. Gruptan olmayan kişileri alacaklarmış. Eğer öyle bir şey olursa videoya veda edeceğiz. Olmazsa devam edeceğim takibe. Bakalım. Evet, geliyor. Çok hızlı geçecek. Geldi.
Speed. Burak abi görüşürüz Burak abi. Gidiyorlar. Takip başlasın. Vallahi bir şey demedi polisler. <laughs> Motorcu değilim ya, dikkat çekmedim. Ben gidiyorum peşlerinden. İnşallah yakalarım. Beyler şu an Burak abiyle Speed önümdeki Mercedes'in içinde, arkamda da bir canavar geliyor. Ha, kanalıma bir merhaba dese yeterdi ya. Vallahi. Onun için takip ediyorum. İnşallah bir merhaba dedirtebilirim kanalıma. Hadi lan bir yüz yüze göreyim. Adam dünyanın bir ucundan geldi. Bismillah. Aha vallahi durdu. Vallahi durdu. Abi ya açmadı. Hayır ya. Oh fuck. Camı açmadı, aç dedim de.
Country.
Bize eşlik edeceklermiş herhalde.
I'ma just tell y'all the country.
Açmadı vallahi. İyi güzel, polisler de bir şey demedi. Oğlum ya bir saniye camı, aha vallahi camı açtı. Speed, speed, speed. Oğlum ya. Speed, bro. <laughs> Speed, say to my channel, one second please.
Color white in it.
Say to my channel, one second please. No, no, bro, bro. Abi geçemedik, polis geldi. Abi baktı da bir şey demedi ya. Fuck. Ama çektim. Vallahi size çektim. Umarım görünmüştür kadrajda. Şarjımız 74 voltta. İnşallah eve yetiştirir bizi. Oğlum bir merhaba diyecektin be. Konuşmadı ya. Hiç konuşmadı ulan. Niye ya? Ama bayağı bir yaklaştım orası satayım. Speed'e bir metreden konuştum. İnanılır gibi değil.
Vay be, güzel bir gün oldu bayağı. Uzun süredir bu kadar heyecan yaşamamıştım. Oo oğlum köprüye gelmişiz lan. Fuck. Bana müsaade. Polisler de durdu. Arkadaşlar köprüden geçemeyeceğime göre <laughs> burada pes ediyoruz. Ceza yemeye de gerek yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Show Speed'i size göstermeye çalıştım. Elimden geldiğince bayağı da bir bekledim. Ya bir merhaba demedi ama yapacak bir şey yok artık. Keşke bir merhaba deseydi. Eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Bayağı action bir grup gazlaması oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, takipte kalmayı unutmayın. Daha çılgın içerikler sizlerle beraber olacak.